Şimdi ucuz otopazarına devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şunu da hatırlatayım size ben. Her akşam sekiz buçukta canlı yayınımız var. Canlı yayınlara katılıp bana arabalar hakkında bilgiler sorabilirsiniz. İlan numaralarınızı gönderip canlı yayınlarında akşam sekiz buçukta oluyor. Hafta içi her akşam yapmaya çalışıyorum. Orada sorabilirsiniz bana istediğiniz ilan numaralarını atıp abi şu araba nasıl veya kardeş veya şu Uğur şu araba nasıl alınır mı, fiyatı nasıl, kaportası nasıl, ilanı nasıl, piyasası nedir diye sorular sorabilirsiniz. Şimdi iki bin sekiz model Getz bir dört demiş, iki yüz altmış bin lira demiş. Gerçekten fiyatı çok uygun arkadaşlar şu an bu arabanın. iki yüz altmış bin liraymış ve fiyatı harbiden çok uygun arkadaşlar. Şöyle içine içine bir bakalım şunun. Ee, iki yüz elliye zaten kesin verir diye düşünüyorum bu arabayı. Kilometresi iki yüz altmış bir bin beş yüz yirmi kilometrede diyor arkadaşlar bu arabaya. Ee, şöyle Getz. Şase, podyo, panelde falan bir şey. Sizde mi ustam bu? Arayan olmadı mı? Tamam. Ee, şasede, podyede, panelde bir şey var mı? Lekesiz. Son ne diyoruz? iki yüz elli.
iki yüz seksen açıyor.
Tamam. iki yüz elli liraymış beyler bu araba. Muayene yeni, klima aktif. iki yüz elli bin liraymış arkadaşlar. Yani gayet de bence iyi oldu yani iki yüz elliye Getz. Değil mi? Eyvallah abi, teşekkür ederim. iki yüz elliye de Getz bulmak biraz zor beyler. Böyle ama baktırın tabi. Nedir necidir, bu niye ucuz diye. Bazen acil olduğundan satılır arkadaşlar ucuza. Bazen de bir kusuru vardır, satılmaz şeyi vardır, ondan satılır arkadaşlar ucuza. Şöyle Getz'i göstereyim size ben. Numarasını son kez çekeyim. Aramak isteyen şu Getz için burada durdurup bu arabayı arayabilir arkadaşlar.